Arkadaşlar merhaba, bugün Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu ikinci bölüm, birinci bölümü biraz sevmişsiniz. Ben de bu yüzden ikinci bölümü çekeceğim. Gene konu keyifli olacak. Videomuza geçelim. Evet. Şu an geldik. Berkay burada. Berkay eline nasıl bu kazmayı yapmayı becerdiyse salak. Hatırladığınız gibi dünkü bölüm elmas bulmuştuk. Ya bu arada şeye Cumali abiyi getireceğim. Survival serisine. Cumali Bakır'ı. Yani çoğu kişi inanmadı ama ben onu getireceğim. Hiç kimse inanmaz ama. Ben onu getireceğim buraya. Yani daha da elmas bulmayı düşünüyorum.
2,000 years later.
2 saatin ardından arkadaşlar ben burayı buldum. Bayağı büyük. Şimdi Berkay'ı bir ışınlayayım. Çünkü ben 2 saattir kalıyorum. Berkay gitti o kadar maden yaptı. Tamam. Şimdi şöyle elmas bulur muyum? Berkay sen de biraz demir kazma yap da belki elmas bulursan kazarsın. Ham demir alalım şunu. Ham demir bana şey. Ben direkt demir bulmuyorum. Bulursam almıyorum. Ham demir bulunca alıyorum. Çünkü onu pişirince 9'lu mu veriyor? He işte öyle bir şey. Elmas. Bir ben çıkacağım. Hop. Berkay yanıyor. Ya bir tane mi ya? Hiç ben 1.18 güncellemesini sevmiyorum. Mojang bunu duyuyorsan lütfen 1.18 kaldır. 1.17 daha güzeldi. Aslında 1.17 gene kötüydü de. Ananı sat. Öleceğim. Neyse en azından 8 elmasım var. Berkay yanıyor, ölecek. Ölmeyi bekliyor herhalde ve öldü. Tamam. Devam edelim. Hop. Hop. Ay. Düştüm. Düşmedim. Düştüm. Bu sefer düştüm.
Şöyle. Milyon bitti. Yok fakiriyim. Çok kötü. Ya maden ne kadar büyüttü şimdi çok küçük.
2,000 years later.
Arkadaşlar biraz zor da olsa geldiğimiz yeri buldum. Ve burada bir şey var. Ne acaba? Şey gibi geliyor. Evet, düşündüğüm şey. Heh, tamam. Şunu al. Dürbün yapacağım. Dürbün. Bedrock'ta zoom yok ya hani Java'daki gibi. Bu yüzden Bedrock'ta dürbün yapacağım ben. Gidelim. Abi canına. Ne kadar çok var lan. Ha bu arada arkadaşlar bu Survival serisine gelmek isteyenler bana yorumlara yazsın. İsimlerini yazsın. Ben onları arkadaşlara ekleyeceğim. Onlar da beni arkadaşlara eklesin. İsmim Mavi Dream. O haberiniz olsun. Tamam gidelim. Devam edelim. Bakalım aşağı bir şeyler var. Bloğum yok ama. Aslında bloğum olsaydı God Bridge yapacaktım. Tamam lan blok kazayım, God Bridge yapacağım. Ha, arkadaşlar 2 stack blok kazdım. Şimdi God Bridge. Bir God Bridge kuralım. Kaç elmas? 11 tane oldu. Gerçekten daha yok mu? Uf! Çok iyiyim. Tam bu kadar elmas yeter. Şimdi ev yapmaya gidelim. Arkadaşlar bu arada ben çıktım madenden, biraz dolaştım. Çok güzel bir yer buldum. Burası bence süper. Buraya çok güzel ev yapılır. Işınlama var bu seride. Ve gece görüşü olmaz. Tamam burası iyi. Ama yağmur olmasa daha iyi olacak. Şimdi ne kadar uzun var? 4 tane. Şimdi ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Hiçbir şey olmamış gibi gidiyor. Gel lan. Lan geceymiş.
Gel lan buraya seni şimdi ben. Tamam. Burası benim yerim, git. Ben burayı düzleştireceğim. Git. Oğlum gitsene, ne anlamıyorsun? Git.
2,000 years later.
Şöyle. Senin ismi ne olsun bu arada, bunu yazmayı unutmayın. Hop. Lan bloğum bitti ya. Her bloğu kullanacağım. Ne bulursam onu kullanacağım. Bunu da koy. Bitti. Bu kadar yeter. Şunu da kazalım. Kazalım. Arkadaşlar sabah olunca açsam. Arkadaşlar Berkay sağ olsun gitmiş benim için. Ben burada zemini düzleştirirken Berkay gitmiş benim için 3 stek odun kırmış. Ona çok teşekkür ederim. Özür borcu içine sanırım. İlk önce şunun bir siteğini çevirelim. Ne kadar yavaş. Şöyle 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 şöyle. Bu kadar büyük yeter. Zaten iki katlı yapacağım. Şimdi şöyle. Şunu. Şöyle. Arkadaşlar bu arada iki katlı olacak. Bayağı büyük düşünüyorum. Şimdi şöyle şunları. Ya ben anne. Evet geldim. Sus. Şimdi şöyle çıkalım. Şimdi böyle bir aşağı kazalım. Ya neden böyle bu oyun? Hesabım mı hackleniyor belli değil. Tamam. God Beach.
Tamam. Yine şundan bir God Bridge. Püh. Neyse tamam, orada kalsın zaten, ben ikinci kat yapacağım ya. Tamam. Ya ben God Bridge'in kıralım. Artık God Bridge yapmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada Skywars'ın 4. bölümü gelir herhalde. Bugün getirmeyi düşünüyorum. Bilmem gelecek mi. Bakın ben buraları böyle yaptım. Şimdi bunları düzelteceğim de. Bir crafting yapayım da. Şunu şöyle. Ben de zaten crafting var mı? Şunu şöyle koyalım da bir şöyle elmas eşyalarımı yapayım. 15 tane şeyim var. İlk öncelikle bir balta. Yani işime yarayacak şeyleri yapmaya çalışacağım. Dede kazma. Ne kadar kaldı? 6 tane. Hadi onlar da bir kılıç yapalım. Tek pantolon yapayım. Ne kadar elmasım kaldı? Elmaslarım bitti, tamam. Şunu giyin, şunu şuraya koy, şunu şuraya koy, şunu da şuraya koy. Yok yanlış oldu. Şunu şuraya koy, tamam. Ancak sana vermeyeceğim. Şöyle şunu. Şöyle. Şöyle. Ya.
2000 years later.
Arkadaşlar bitirdim. Nasıl? Güzel değil mi? Bu evin içi böyle. Sonra burası böyle. Buraya da eşyaları koyacağım. Mesela elmas yok. Elmas koyamıyorum. Mesela demir, ametist. Ametistleri koy şuraya. Demirleri koy şuraya. Şimdi bak şu sandığı aç. İçeriye ametistleri koy. Eski SMP'deki gibi yapacağım. Şöyle SMP videomda şu an sol üstte çıkmıştır. Oraya basıp da izleyebilirsiniz o videoyu. Şunu da koy. Mesela bakın böyle oldu seri.
Yani güzel. Hop. Kestim şunu. Yani bu ev güzeldi. Bir de bir foto çekelim. Videonun kapağını koyarız. Şöyle. Çıkalım bir yukarı. Evet, tamam, buradan iyi. Ama bir yağmur yağmasa iyi olacak. Evet. Aldı fotoğrafı. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.